Gitti gönlüm bir vefasız ardından, şimdi güze döndü sensiz bahtım acıdan. Gül teninde güller kokan sevdadan, ne sana ne bana hayır gelmedi. Dünyayı sevgiye adamıştı yaradan. Seni sevdim, beni yaktın acıdan. Günah bulsan sana olan aşkımdan, İnan beni ben de gömer giderim. Yalanlarla el oldum, buna yanarım. Madem ki sevmedin, neden sevdirdin? Madem ki yanmadın, neden yandırdın? Madem ki solmadın, neden soldurdun? Tanrı aşkı kaderime yazdığı gün seni seviyorum demiştim. Sen kaderimden aşkı sildiğin gün seni hiç sevmedim demiştin. Öyle ya, el oldun, yabancı oldun. Ben sana el oldum, yabancı oldum. Biz bize yeterdik ama yetmedik. Sen şimdi kurban kesilmiş ümitlerimin katili oldun.